Ortahisar ilçesine bağlı Pazarkapı mevkiinde Büyükşehir Belediyesi'ne ait otoparkta yapılan kazı çalışmasında Trabzon'un tarihi bir kez daha ortaya çıktı. 4000 yıllık tarihi bulunan Trabzon'da, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından 5 farklı noktada yapılan kazı çalışmasında milattan sonra 117-118 yıllarında Roma dönemine ait yapılar gün yüzüne çıktı. Toprağın 4 metre altında kalan yapılar için 20 gündür süren kazı çalışmalarında Kral Hadrianus dönemine ait şehrin ilk surunun güneydoğu köşesine ait kalıntılar, Roma Kralı Justinianus dönemine ait milattan sonra 6. yüzyıl olarak tarihlendirilen sur duvarının bir bölümü ve geç Bizans dönemi olarak bilinen 1460 yılına tarihlendirilen Hendek duvarı ortaya çıktı. 5000 metrekare genişliği bulan alanda kazı çalışmalarında yine Hadrianus dönemine ait olduğu düşünülen örme sütun bulundu.
Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın bu alanla ilgili bir otopark projesi düşüncesi var. Yani henüz kesinleşmiş bir şey değil. Bu düşüncesini Bölge Koruma Kurulu'na intikal ettirmiş. Onun da talimatıyla Müze Müdürlüğü aracılığıyla bakanlıktan aldığımız izin çerçevesinde söz konusu proje alanında 5 farklı noktada arkeolojik sondaj çalışması yaptık. Burada önemli bulgulara ulaştık. İlk aşamada bir sur duvarı şeklinde karşımıza çıkan Roma dönemine ait tipik Roma mimarisi üslubuyla yapılmış, içerisinde Roma harcı olan blok taşlarla inşa edilmiş bir sur duvarıyla karşılaştık. İç yüzüyle, yani batıya bakan yüz tarafıyla. Sonra çalışmalarımızı derinleştirdik. Seviye indirmesi yaptık. O sur duvarının yaklaşık 2 metre derinlikte sona erdiğini tespit ettik.